Şimdi tarifimize geçelim. Şimdi mantımızın içini hazırlıyoruz. 250 gram kıymamız var. 1 çay kaşığı karabiberimiz. 1 çay kaşığı tuzumuz. Büyük boy bir tane de soğanımız var rendelenmiş. Harcımız bu kadar. Şimdi bunu yoğuruyoruz. Özleşene kadar yoğuralım. Evet. Yoğurduk. Bu kadar. 5 dakika dinlenmeye bırakalım bunu. Arkadaşlar şimdi mantımızın tarifine geçelim. Bu yufkacılarda herkesin sokağında vardır bir yufkacı. Oradan aldığımız hazır mantılar, şöyle göstereyim. Çok pratik ve kolay oluyor ve lezzeti bir o kadar güzel oluyor. Şöyle mantılarımız. Bunları şimdi dolduracağız. Fırına vereceğiz. Aşama aşama göstereceğim ben size. Şimdi doldurmasına başlıyoruz. Şöyle elinize alıp şu içine bastırıp şöylece tepsimize diziyoruz. Şöyle yavaş çekim göstereyim size. Şöyle. Çok kolay, pratik. İşten gelen bayanlar bile geldikten sonra yapabilir. Şöyle. Şöyle tepsiye diziyoruz. Hemen bütün ailenin severek, bayılarak yiyeceği bir mantı. Yufka açmak yok. Hamur tutmak yok. En kolayından.
Şöyle güzelce diziyoruz tepsimize. Mantımızı doldurduk. Şimdi fırına vereceğiz. 180 derece fırında 10-15 dakika içine doldurduğumuz kıymalar pişene kadar. Evet, şimdi yağlı suyunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Yarım bardak çay bardağıyla sıvı yağımız var. Bir kaşık tereyağımız var. Bunu böyle güzelce eritiyoruz. Burada yarım tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz.
3 bardak sıcak suyumuzu ekliyoruz. Şimdi kaynamaya bırakalım böyle bunu. Evet, suyumuz kaynadı. Mantımızı da çıkarıyoruz. Suyunu döktükten sonra bu suyu çekene kadar bir 5 dakika daha fırına veriyoruz arkadaşlar. Evet, sosumuzu hazırlıyoruz. 1 kaşık tereyağı, 2-3 kaşık kadar sıvı yağ, 1 kaşık salça alalım. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım azıcık. Yarım çay kaşığı toz biber. Çeyrek bardak da su dökelim.
Evet, sosumuz hazır. Evet arkadaşlar, mantımız pişti. Suyunu da çekti. Çok güzel yumuşacık bir mantı oldu. Tam da buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız benim paylaştıklarım sizin önünüze çıkacaktır. Ve yorum kısmına da bir emoji bırakmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler. Evet. Mantımızın sosunu, yoğurdunu döküyoruz. Harika bir mantı yaptık arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Bana dua edeceksiniz. O kadar güzel bir mantı oldu ki. Bayılacaksınız. Sosunu da dökelim.